Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağım. Arkadaşlar, çekilişlerimiz, hani çekilişte ne veriyoruz? Bakın gösteriyorum. Bunu vereceğiz. Bunu vereceğiz. İkisi de sıra dışı arkadaşlar. Bir ikisini vereceğiz. Atları çek, yani çekiliş arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına yazarsanız isminizi ve kodunuzu ben çekiliş çarkına adınızı yazacağım ve bir shortsumda çevireceğim. O shorts'u ki izleyin ki sizi arkadaş ekleyip bu iki peti verebileyim. Hoşçakalın. Gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, isminizi yazacağım. Atıyorum böyle çevireceğim. Atıyorum siz çıktınız. Elif YT'siniz mi? Atıyorum siz. Ve seni arkadaş ekleyip veriyorum. Hoşça kal.